Halit Akçatepe'nin Hababam Sınıfı film serisinde canlandırdığı karakterin adı nedir? Saliha, Güdük Necmi aradığımız cevap mı?
Güdük Necmi.
Halit abimle ilgili ikinci soru. Halit Akçatepe'nin Berber İsmail karakterini canlandırdığı, başrolünü Ercan Yazgan'la paylaştığı dizi hangisidir? 15 saniyeniz bitmek üzere. Kaygısızlar.
Kaygısızlar.
Halit abiyle ilgili son sorumuz. Halit Akçatepe ve Tarık Akan'ın başrolünde oynadığı, Ertem Eğilmez'in yönettiği 1973 yapımı dram filminin adı nedir?
Ben basayım. Kardeşim diyeceğim. Ya da kardeşlerim mi diyeceğim.
Cevap doğru mu? Keşke canım kardeşim diye.
İşte onu aklıma gelseydi <laughs> zaten başta söylerdim de.
Peki.